Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan patatesli çıtır börek tarifini paylaşacağım. 4 adet patatese ihtiyacımız var. Patatesimizi soymakla işe başlayalım. Patateslerimizi soyduk. Patatesleri birkaç parçaya bölelim. Patateslerimizi tenceremize alalım. Kaynar suyumuzdan patateslerimizin üzerine çıkacak kadar dökelim. Üzerine biraz tuz ilave edip şöyle bir karıştırıp ocağımıza alalım. Patateslerimiz haşlandı. Patateslerimizi bu şekilde ezelim. İsterseniz çatalla da ezebilirsiniz. Soyduğumuz bir adet soğanı ince ince kıyalım. Tavamıza 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. İçerisine ince kıydığımız soğanları ilave edip kavuralım.
Soğanlarımız kavruldu. İçerisine pul biber, kimyon, karabiber, tuz ve toz kırmızı biber ilave edip karıştıralım. Birkaç dakika karıştırıp altını kapatalım. Kavurduğumuz soğanları patatese ilave edip karıştıralım. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 4 yemek kaşığı sirke, üzüm, elma hiç fark etmez. 4 yemek kaşığı un ilave edip karıştıralım. Yufkamızı tezgahımıza serelim. Yaptığımız sostan yufkamızın yarısına gelecek şekilde diğer yarısını üzerine katlayacağız. Sosumuzdan döküp fırçayla her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Sosumuzu sürdük. Yufkamızın diğer yarısını yufkamızın üzerine getirelim. Sosumuzdan tekrar gezdirelim üzerine.
Yufkamızı önce ortadan ikiye bölelim. Sonra her bir tarafını 3 eşit parçaya bölelim. Yufkalarımıza yaptığımız patates harcımızdan ilave edelim. Harcımızı bu şekilde yufkalarımızın üzerine yerleştirelim. İki ucunu bu şekilde getirip kalın bir şekilde yufkamızı saralım. Çıtır çıtır bir börek oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Pazar kahvaltılarınız için, çay saatleriniz için pratik ve harika bir tarif. Patatesli böreklerimizi tepsimize dizdik. Şöyle bir adet yumurtamız var. 2 yemek kaşığı süt ilave edip yumurtamızı çırpalım. Yumurtamızı böreklerimizin üzerine sürelim. Üzerine çörek otu serpelim. İsterseniz susam da dökebilirsiniz. 180 derecede pişirelim.
Arkadaşlar patatesli böreklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Pazar kahvaltılarınız için, çay saatleriniz için harika bir lezzet. Bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır. Şöyle göstereyim ben size. El açması gibi hiç kimse hazır yufka olduğunu anlamayacak. Çok lezzetli ve hızlı, pratik bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.